Yani derin, yani günümüzde yoksulluk konuşuluyor. Derin yoksulluk, derin yokluk. Yaşayanlar da burada. En iyi yaşayanlar biziz. Ama konuşanlar yukarıda hiçbir şey yapmıyorlar bizlere. Kimse elini taşın altına koymuyor. Bize kıymet verip buraya gelenler zaten bizi sevdiklerinden geliyor, ona eminim. Bizi kırmadıklarından geldiler. Hepsi var olsun. İşleri güçleri rast gelsin. Doğal, doğal konuşuyorum. Şey, önümde bir şey yok. Yani o yüzden birçoğumuz mahallemize geldiniz, biliyorsunuz ne şartlarda yaşadığımızı. Öncelikle bizim tek sorunumuz, yani tek ve başka sorunumuz, yani fakirliğin, fukaralığın, yoksulluğun, derin yoksulluğun dışında tek sorunumuz barınma. Bu barınmayı da bir türlü çözemiyor. Ne iktidarda ne yerelde. Yani bu yüzden bu Teber halkına da Adana'da, Kozan'dan Seyhan'a kadar yaşayan bir millet var. Özellikle de en kötü şartlarda Yüreğir'in 19 Mayıs mahallesinde yaşayanlar var. Yani onun için burada yetkililer de var, duyanlar da var sesimizi. Belediye başkanımız var, işte hepsini tek tek saymayalım, hepsi bizi duyuyor. Onun için hani bizleri yok sayma demeyelim de artık kabullenin. Kabullensinler daha doğrusu. Yani birçok dernek veya kurum kuruluşlara koşarak gidiyorlar. Biz 50 defa çağırıyor. Burayı tenzih ediyorum. Buralar zaten sağ olsunlar. Biz 10'da başlıyor dedik ama 9.30'da gelenlerimiz de var. Sağ ol, bizi sevdiklerinden ona eminiz. Yani yine eli ayağınıza sağlık, afiyet olsun diyelim, ne diyelim. Yani işte şeyde slaytlara gözüküyor. Yaşayanlar, yaşatılanlar. Onun dışında buradakiler sosyal yardımlaşma ama bir de en önemlisi barınma. Bu barınmayla çözsek kültürümüzü yaşayamıyoruz. Kültürümüzü niye yaşayamıyoruz? Çünkü kendimize ait bir mahallemiz yok. Kendimize ait bir mahallemiz olmadığı için de hani şey kültürlerimizi, geleneklerimizi hani aklımız yetiyor ama gücümüz yetmiyor. Ne yapacaklarımız kafamızın içinde tasarlıyor ama gücümüz yetmiyor, elimizden gelmiyor. Yani dert insanı söyledir derler. Çok söyleyecek şey var ama fazla sizler de sıkmayalım. Afiyet olsun. İyi sohbetler.